Evet, karlı bir güne merhabalar. Çocuklar, <laughs> bana atmayın. Salih, <laughs> nasıl bir duygu? Eymen dur. Eymen dur.
He, siz mi yıktınız?
Şapkan nerede? Eymen.
Sen niye bizim eserimizi yıktın?
Hava mis gibi. Tertemiz. Bir dakika, bir dakika anneciğim, atma bana. Gözüme geldi. Eymen. Kar sevinci başladı çocuklarla.
Kaçıncı kata kadar yapacağız?
Sonunda İstanbul'a beklenen kar yağdı arkadaşlar. Çok güzel hava. Tertemiz. Niye oradan ya? Ay, enseme düştü. Hayır ama hepiniz bana atıyorsunuz. Enseme girdi kar. Eymen ensene girdi, gel buraya. Salih, orada bir çukur vardı galiba, bu tarafa gel. Gel bu tarafa. Vedat, sen çok büyük yapıyorsun ama. Kar topların çok büyük. Ay ağaçlar. Ama dur anneciğim bir dakika. Hep bana atıyorsunuz. Evet, şimdi kardan adam yapıyoruz. <laughs> Eymen'e baksana sen. Eymen, ne yapıyorsun sen? Bak burada da bir sürü kar var. <laughs> Vereyim mi eldivenimi? Ellerim mi dondu? <laughs> Salih var. Aa, Salih işi çözmüş, bak bak.
Oğlum ben yapamıyorum.
Sen yaparsın. Sen böyle topla topla üstüne bat Eymen.
Ya bu ne?
<laughs> Yine sinirlendi bu.
Bu ne?
Sen çek, ben yardım edeyim çocuklara. Al sen çek, ellerin dondu senin.
Al sen çek, ben toplayayım karı.
Çekiyor mu?
Aha.
Koy üstüne koy.
Böyle. Ben bunu kim alacağım? Bunu bak ben de şimdi yaprakla bunu yok.
<laughs> Maşallah o nasıl kardan adam ya.
Birleştireceğim abi, ellerim dondu.
Tut. Al. Al bırak öyle olmaz. Tut şunu. Şimdi sana güzel bir kardan adamı yapacağım. Tut.
Ellerim dondu. İster misin eldivenlerimi?
Yok yok.
Çok soğukmuş gerçekten. Hava kapalı. İlk indiğimizde hava açıktı ama çok soğuk, dondum. Salih de kendi çapında. Aferin oğlum. Ne yapıyorsun Vedat? Ne yapıyorsun sen? Vaz mı geçtiniz? Hadi gelin bir bunu bitirin.
Kardan adamı yap.
Bence masanın üstüne alalım kardan adamımızı. Onu da al Vedat.
Dur kardan adamı yapacağım şimdi. Anda ağaçta.
Tamam işte ağaçta mı?
Ağaçta yap.
Masanın üstüne getir şu topladığımız karları. Ellerim dondu ve üşümekten konuşamıyorum.
Aha el.
Çok soğuk gerçekten. Hava buz gibi. İlk indiğimizde bu kadar soğuk değildi. Hava kapandığı için bayağı bir esiyor. Ben bu işe bir el atayım. En iyisi kardan adamını ben yapayım. Şöyle. Dur kollarını. Beni çeksene oğlum.
Babam bana yardım etmiyor. Babanı çeksene, nasıl bir kardan adam yapmış.
Ağaca tırmanan adam. Gel.
<laughs> Benim kafası kaldı şimdi benimkine. O kadar büyüklük yapamadım.
Gel ağaca.
Burada temiz kar var.
Ağaca tırmanan kardan adam gel gör.
Bakalım benim kardan adamım mı güzel olacak, babanınki mi?
Tabii ki böyle.
Az kala düşüyordum. Evet arkadaşlar, benim kardan adamım bu şekilde olabildi sadece. Şöyle Eymen donduğu için anca bu kadarını yapabildim. Tamam anneciğim, gideceğiz. Hava çok soğuk.
Bak abicim sana bir kardan adam yaptım ki bak.
Bu da Vedat'ın kardan adamı. Evet.
Bir dakika.
Şöyle. Salih sen de mi yapıyorsun Salih? Tamam oğlum, üşüdün biliyorum, gideceğiz hemen. Eymen nasıl olmuş? Bizim kardan adamımız mı güzel olmuş, babanınki mi?
Ne oldu var bu?
Bıyıkları o. <laughs> Bıyıkları o, ağzı değil. Güzel olmamış mı? Ama kar tutmuyor. Benim bir suçum yok ki.
Bu nasıl oğlum kardan?
Benim suçum yok. Tutmuyor. Kar tutmuyor. Böyle birleştirdim, birleştirdim. Niye güzel oldu gayet. Seninki?
Bak bak.
Seninkine bakalım. Bu ne? Bu nasıl bir kardan adam?
Çok.
Maymuna benzemiş.
Bak ağaca tırmanıyor işte. Çok zorlamış, altına kaçırmış.
Tövbe tövbe. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim.
Bana da.
Güzel olmuş. <laughs> Güzel olmuş, güzel. Eline sağlık. Salih de yapmaya çalışıyor ama çocuklar dondu. Arkadaşlar benim mi kardan adamı mı, Vedat'ın kardan adamı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Biz donduk, eve gidiyoruz. Çünkü Eymen şu anda donmuş vaziyette. <laughs> Bağırıyor. Tamam.